Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi dört otuz Temmuz, Temmuz değil Ağustos'tayız. Ağustos e, haftası yay ve yükselen yay burçlarını konuşuyoruz. Hafta başında Mars'la Satürn arasındaki stresli etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Bu e, Mars zaten hani şu an e, kendi yönettiği Koç burcunda, dolayısıyla hani gücünü, o enerji ve motivasyonu etkili bir şekilde ortaya koyabiliyor. Satürn ise yine kendi yönettiği Oğlak burcunda retro pozisyonda olsa dahi dolayısıyla o da aslında güçlü bir şekilde ortaya koyabilme potansiyeline sahip etkilerini. Dolayısıyla hani ikisi arasında stresli etkileşim varken Mars'ın içinde yer almış olduğu alan yani Koç burcu sizin adınıza aşk, çocuklar, hobiler, yatırım ve finans konularını simgeleyen alan aslına bakarsanız. Biraz daha eğlence, hayatın tadını çıkartma alanı burası. Satürn ise Oğlak burcunda sizin finansal kazanç alanınız. İkisi arasında stresli etkileşim varken arkadaşlar özellikle hani hayatınızda birisi yoksa bir aşk fırsatı gündeme gelebilir. Fakat burada harcamaları çok kontrollü yapmanız gerekir aslına bakarsanız. Diğer taraftan hobi olarak gördüğünüz bir iş vardır ve buralardan para kazanayım istiyorsunuzdur. E, fakat hani e, ikisi arasındaki stresli etkileşim harcamalarınızı bir anda arttırabilir veya o işe girmenizle ilgili bazı engelleme ve kısıtlamalarla yüzleşebilme durumunu beraberinde getirebilir. Yatırımlarınız varsa belki borsa, işte e, ne bileyim döviz alım satım işleriyle uğraşıyorsunuz şu anda veya buralara yatırım yapmak istiyorsunuz. Buralarda da yine bazı engelleme ve kısıtlamalar, verimliliğin düşmesi yönünde etkiler ortaya çıkabilir. Parasal anlamda risk almamanız gereken bir haftada olduğunuzu hatırlatmış olayım. Hafta ortasına geldiğim zaman Venüs'ün Jüpiter'le ve Venüs'ün Plüton'la stresli etkileşimleri devrede olacak arkadaşlar. Şimdi Venüs zaten Yengeç Burcu'nda, burası da ortaklaşa kazanç alanı, gene finansal anlamda bir temsiliyeti var. Jüpiter ve Plüton ise işte Satürn'ün yer aldığı sizin kişisel kazanç alanınızda. Şimdi Venüs'ün de karşıt etkileşimleri varsa aşırı para harcama eğilimine dönebileceğiniz bir süreçtesiniz aslında. Burada özellikle elinizde mevcutta bulunan para ve karşılığında ödemeniz gereken borçlar ve maliyetler hesabı birbirine karışabilir. Biraz fütursuzca ve kontrolsüzce harcama eğilimine girebilirsiniz arkadaşlar. Burada zoraki bir takım borçlar gündeme gelebilir. Parasal dengenizi sarsacak bir takım etkiler ön plana çıkabilir. Dolayısıyla hani finansal anlamda ekstra ekstra dikkat etmeniz gereken, özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. Hafta sonuna geldiğim zamansa Merkür'ün Jüpiter'le pozitif etkileşimi var. Allah'tan çok güzel bir etki. Merkür Başak Burcu'nda, burası sizin iş ve kariyer alanınız. Aslında hani bir iş beklentiniz varsa, bir işe girmekle ilgili veya kariyerinizde biraz daha uzun vadeli olabilecek bir takım planlarınız varsa bunların hayata geçmesi durumu söz konusu olacaktır. Yeni fırsatların gündeme gelmesi durumu söz konusu olacak. Belki e, finansal anlamda kazançları şu an sahip olduğunuzdan çok daha iyi bir iş imkanını getirebilir Beraberinde. Merkür çünkü her türlü yazılı sözlü anlaşmayı da simgeliyor ve kendi yönettiği Başak Burcu'nda oldukça güçlü pozisyonda. Dolayısıyla hani bir iş beklentiniz, kariyerle alakalı, para kazanmakla ilgili bir takım düşünceleriniz varsa bunu hayata geçirebilmek için hafta sonu özellikle çok çok güzel fırsatlar gündeme gelecektir diyebilirim. E, fakat e, pazar günü hafta sonu gene Merkürle Neptün arasında da karşıt bir pozisyon var. Bu da <clears throat> özellikle bu kariyerde hani finansal kazançlarla ilgili ortaya çıkabilecek gündemin e, özellikle evinizde birlikte yaşamış olduğunuz kişiler veya eve yapılabilecek bir takım masraflar dolayısıyla riske girmesi durumu veya oradan kazandığınız paranın bu tarafa gitmesi yönünde bir takım etkiler e, ortaya koyması söz konusu olabilir. Yani bana sorarsanız öncelikle hani işinizi veya kariyerinizle ilgili o fırsatı e, açık bir şekilde değerlendirin. Yani hani güçlü bir şekilde artılarıyla eksileriyle bana ne kazandırıyor, işte karşılığında ne gibi borçlarım var, bunları bir masaya yatırıp bir planlama yapmanızda fayda olacaktır. Hemen nasılsa kazanıyorum deyip işte evde almak istediğiniz bir şeyi yap- yapmanız veya hani bir tadilat durumu varsa onu gerçekleştirmeye çalışmanız sizin için daha ağır maliyetlere yol açacaktır. Su tesisatında arızalar, problemler çıkabilir. Bunlarla çok uğraşmak durumunda kalabilirsiniz ve oradan kazandığınız paraları da o, o tarafa verirsiniz. Yani size hiçbir faydası olmaz. Dolayısıyla biraz daha acele etmeden önce kendinize sağlam almaya çalışmanız daha doğru olacaktır. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.